Bir dakika. Grup mu? Bir dakika. Grup mu yapacağım? Öyleyse size sakso çekeceğim. Bu gece senin amına kolumu sokacağım.
Amına koyayım.
Vay aman.
Hadi sikişelim aşkım.
Mental illness.
Ee, merhaba arkadaşlar, bugün Recep Bey...
Herkese merhaba arkadaşlar, benim geliyor arkadaşlar, bugün arkadaşlar beraber arkadaşlar.
At!
Minecraft'tayız arkadaşlar, yanımda Recep Bey var arkadaşlar, arkadaşlar.
Evet. Hoş buldum Glorian. Evet, bugün arkadaşlar
Yanında, yanında da Ban var arkadaşlar, bugün arkadaşlar.
ben bana niye böyle
<laughs> Ve arkadaşlar bugün Ban'ı bulmaya çalışacağız. Ban nerede bilmiyoruz.
<laughs>
Eğer Ban'ı bulmamızı istiyorsan aşağıdan like butonuna abanın.
TikTok bana niye bam yaptın?
TikTok bana niye bam?
Bir de pvolas var, izleyici.
Merhaba Uğraş.
Öyle.
Merhaba.
Hmm.
Bakalım Ban'ı bulabilecek miyiz? Eğer Ban'ı bulmamızı istiyorsanız arkadaşlar bize like share like atın.
Seriye bin like gelirse ikinci bölümünü çekeceğiz.
bin like gelirse bize uçan araba yollamış olursunuz arkadaşlar. Uçan arabayla Ban'ı daha hızlı bulabiliriz. Şimdi başlıyoruz.
Uçan araba mı?
Uçan araba.
Her gün TikTok'a saat sekizde yayın açıyoruz arkadaşlar. Eğer oradan altın araba atarsanız daha hızlı bulacağız.
Big olay, big olay. TikTok değil, big olay.
Bir kolay, o ne amına
<laughs> Big olay, big olay.
Bir kolay sana koymak ne kolay.
O ne lan harbi?
<laughs> Big olay, big olay.
Bir kolay he. Ben bir kolay diye anladım amına koyayım.
Ha, Nikolay, ha, Nikolay sana koy.
Ben big olay anladım.
Arkadaşlar bu arada Nikolay sana koymak ne kolay şeyden Recep İvedik beş referans.
Evet.
Ulan.
Ne ne ha, ne ne evet ne evet.
I'm a little baby, I don't wanna lie.
Aklıma niyeyse Sedat'ın yazdığı Sikimsonik şiirler geldi. Hatırlıyor musunuz onları?
Ne?
Sedat'ın yazdığı Sikimsonik şiirler. Şimdi bulup atamam da.
<laughs> Hatırlı Allah denene ne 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 ne.
<laughs> Ya işte ya amına koyayım. Hangi şiirler lan hatırlamıyorum ben.
Şimdi böyle ne bileyim random bir konu üzerine şiir yazıyordu ama böyle ne bileyim birini roastluyordu falan. Öyleli. Hatırlıyordur belki.
Ha. Neyse Minecraft.
Sende varsa atsana bir iki tane. Example.
<laughs>
Bende var ama atmam. İşte.
Bak ya.
Abi neden? Çünkü Google Play Store gizlilik hakları.
İşte. Serap bana dedi ki başıma bir şey gelirse Recep Bey sorumludur.
Başıma bir şey gelirse Google Play Store sorumludur.
Ben dedim ki tamam. O yüzden ha.
Reci Bey, beni yanına çekersen sana çikolatalı ekmek vereceğim.
<gasps>
Yanına çek beni acil bak. Gidiyorsun yine kayboluyorsun.
Şu Mavi Slime'daki Oğuz gibi bağırıyor amına.
Heh. Al bakalım kardeşim.
Şey mi amına sekiz yaşındaki köle çocuklar mı Nutella'nın çalıştırdığı? Ben bunları Nutella mı yapacağım şimdi?
Sen <laughs> aynen sen Çinli çocuklarsın.
Kakao tarlasında çalıştım.
Benim benim Spider-Man figürümü yapan, ışıklı Spider-Man figürümü yapan Çinli çocuksun abi.
Yes be. Arkadaşlar harabim. Yes be. Çin- Çinli çocuklar yılbaşına yaptığı oyuncağı yılbaşına hediye olarak alınca.
Şimdi çocuk.
Bunu ben yaptım amına.
Herobrine! Herobrine!
Arkadaşlar bu arada From the fucking
Eklemedik ama ben eklemek istiyordum. Kula dedi ki...
Reci açlık barı birazdan götüne girecek, haberin olsun.
Datapack var o zaman lollipop şekli mi?
Ne? Ha. E çikolata
Açlık barı
Regi.
var ya.
birazdan götüne girecek.
Regi Regi bana gel, bana gel.
Ha yemiyorum.
Regi bana gel. Çok güzel ev yapma yeri buldum.
Koşamıyorum.
Burada dere var.
Reci bence gitme, kaçıracak seni.
Koşuyorum.
Regi bana gel, sana şeker vereceğim.
<laughs> Ah!
Hayır, kırıyor kendi.
Ah!
Oğlum teleport Julorien. Heh. Ne kadar zor olabilir?
Ha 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 seni kaçırdım.
Ah! Ah!
Kaçırdım ki seni.
Lan! Lan!
Heh.
Lan! Ah! Ah! Tamam ekiyorum ya.
Şu bir tane Minecraft oynayan
<laughs> Çalışmaya
Aferin.
çocuk var ya.
Get back to work. I said get back to work, lad.
Slenderman şey yazmış.
Get back to work. Get back to work.
Baltam var diye.
I said get back to work, lad.
<laughs> Tamam tamam.
Get back to work.
Ağaç kırıyorum. <laughs>
İstemsiz benim de gülesim geldi Alex'in suratı. Bir tane film var, izlediniz mi? Django Unchained diye. Aklıma geldi.
Ah to you.
Ah to you, ah to you.
Arada yazar bana. Ya yazar kasa çok.
She writes me sometimes.
Reci niye zıplıyorsun evladım, otistik misin?
Lan ne yap? Zıplıyor mu?
Ben... Ha? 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 Ha?
Get back to work.
Hayır.
I said get back to work, lad. Get back to work.
Ölecek bu arada. Öldü.
Oğlum.
Lan yatağımı kırmış.
Yatağını kırmıştım. <laughs>
Lan kitap gitti amına koyayım. Klor adamın yatağını niye çaldın? Uyuyacak yeri yok.
Get back to work, Paul. Get back to work. Darararın.
Dead Stare amına koyayım.
Darararın.
Ayda.
Ah! <laughs> O neydi?
Oh!
O neydi? Sen nesin? Şeytan mısın sen? Puas gördün değil mi az önce olanı?
Hayır.
Bir saliseliğine Alex, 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 Nick, Alex kim amına koyayım?
Keşke görseydim.
Alex oldu.
Alexander siksallandır amına koyayım.
Get back to work you little blood.
Reci kaç.
Oğlum.
<laughs> Reci pamuk tarlasından kaçıyor.
Londralı iş adamlarından kaçamazsın.
bin sekiz yüz yetmiş altı renk renklendirilmiş.
<laughs> Kendim.
Gelme gelme gelme.
<laughs>
Oh, inek
Herobrine.
Renklen, renklendirme kısmı önemli.
buldum. Senden daha değerli adamım.
Kaç, kaç, kaç. Ailem beni bekler.
Hala beni bekler.
Abi eskiden Reci Bey'i satın alabiliyorduk ya. Of niye gitti o?
Ne? Ne diyorsun oğlum?
Yok ki.
Ne diyorsun oğlum?
Ha, sekiz yüz yetmiş altı reference.
Eee, renklendirilmiş.
Ha, çok komik. Beni yanına çek, sana şeker vereceğim valla.
Ha.
Yalan.
Ha. İnan, inanma, inanana bu arada.
Tamam dur. Ee, yazamadım ama.
Yani öyle söyleyeyim.
Ha.
Ha.
Balık var benden daha değerli. Uyum. Ha uyuyun.
Bence tam götünde şu an.
Hadi.
F beşe basma sakın.
Acaba?
Bak dedim ama F beşe basma diye dedim. Niye arkana döndü? Orada bekliyor.
Hayır, tuzağım işe yaramadı.
Çok güzel.
<laughs>
Bir oyunu ciddi oynayan Batuhan var herhalde şu an.
Zenci! Bu bombok gay işlerine bulaşmıyorum adamım. Ya ya tamam mı? Ku ku kuara
Kwame mi atanı?
Kuavo mu?
Ben çük mük yalamıyorum dostum.
Ben çok mu yalamıyorum.
Ya ben bunu yapacağıma D and D map'i yapsaydım keşke.
Bomboklat bu neden la? Ya niye? Ev yapıyoruz işte.
Heh.
Ev yapacağız da sen sen on bire niye yatıyorsun oğlum?
Ev yapamıyoruz abi. Ben on birde yatacağım.
Reci Bey misin sen? Ha ben on bire yatıyorum, okul var ya. Adam harbi uyudu amına koyayım ses.
<laughs>
Yatak savunuyorum, uyu artık.
Yatak savunuyor.
Yatak mı savunuyorsun?
Yatağı kimden savunuyorsun?
Bad
Gaylardan.
Ne?
Defense, ha, Bad Defense X hani hani.
Ne?
Hani Tower Defense X reference hani.
Tower Defense bed amına koyayım, X değil.
Aynen.
Tower Defense benim. Ya benim sapık arıyor.
Yardım edin, sapık arıyor.
Sapık kim?
Ne?
Shipping Skibidi Madi.
Şimdi tuvalet.
From Ohio and Bengal, Dingle, Quindale.
Abikaş tuvalet. Abikaş tuvalet.
What's up guys? It's Quindale here.
What's up guys? Quindale Dingle here. Aa, koyun buldum.
What's up?
Ko- Ben bu koyun.
Ne, A K P'de mi buldun?
Ha.
He.
Hmm. Aa, Herobrine. Arkadaşlar Herobrine'i gördük.
Haberi yok bence. Bro doesn't know. <laughs>
<laughs> Ya e, ismim niye italik kanka, bana söylesene. Kanka ismim, kanka ismim italik.
Allah kerim.
Get back to work.
Nah, you, you, you get back to work nigga.
You. Ya vurma vurma, yatağım yok.
O inek.
Vurur. Aa inek dedi gitti amına koyayım.
Zenci zenci ırkçılık yapıyor. Ne iş?
Şimdi Londralı iş adamları gibi şapka yapacağım kendime deriden.
Kanka melanko oynayak. Hayır.
Fötr şapka.
Ha.
Ha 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 petrol ha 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 ha. Ha ha söm sö- sömürge sömürge ha ha.
Bro cosplaying Amerika.
<laughs>
<laughs> O neydi?
Şeytana.
Şey, Dada. Dada.
Haha bunları bu bunların annesini öldürün bu ineklerin. Ha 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 ezik inek.
Oğlum yatak nerede?
Ben de
Koysan oğlum.
Harbi ya oğlum, şu adamın yatağını ver artık.
koymayacağım. Eğer bana yardım edersen gelirim belki.
Tamam geri ver.
Opsiyonel.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta nasıl tahta yapılır onu göstereceğim. İlk önce çubuk koyuyoruz. Ya böyle koyacaksınız. Sonra çubukları böyle üst üste birer şekilde koyacaksınız. Sonra ister böyle ya da eee, ister böyle koyarak balta yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, videoyu kadar da izlediğiniz için teşekkürler.
Şimdiden iyi oyunlar.
Bye bye.
Tamamdır.
You know my go.
Bugün oyunu nasıl bitirirsiniz onu göstereceğim. İlk önce bir kazma yapıyoruz. Maden, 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 maden.
İronik olmayarak böyle videolar çekmiş olmam bunu daha da komik yapıyor.
Kimin?
Benim.
Ha, işte.
Regi bana T P atarsan sana çikolatalı ekmek vereceğim.
Ha, yazamıyorum, elim titriyor.
Çikolata ekmeği Word bu arada.
Ha ha ha. Tuzağıma düştün yine. Get back to work.
Ya öldürme, öldürme.
Bak ya.
Tamam tamam gel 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 gel.
Atlarım ki. Atlarım ki. Yaşamak istemiyorum artık.
Sing sing Niye?
İstiyor mu bunu? İstiyor mu bunu?
Aa!
O ay niye öyle amına?
İstiyor mu bunu? İstiyor mu bunu? Ha?
Ne oluyor lan?
Lan bir dakika. <laughs> Lan bu ne?
Ne oluyor lan?
Allah kahretsin, sen neredesin?
Amına koyayım.
Ha.
Batuhan Aquaman'miş.
Batuhan Atalar.
Ne?
Batuhan atlarken ben.
Merhaba.
Aha.
Kula.
Çanklar yükleniyor bir saniye.
Neredesin?
Ha. Gel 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 sana neler yaptım.
Diyecek yapacağın işi sik.
Ben neler yaptım gel.
Geliyorum. Aa, neredesin?
Hoş geldin.
Selam.
Şimdi bana da
Merhaba.
Reci, ben ne alakalı?
çekiyorum.
T P at bana.
Efendim?
Aa, bak bak arkana bak. Arkana bak.
Anam bu kim? Herobrine kız.
Herobrine kız. Ne yapıyorsun?
Reci bir şey sorup
Merhaba.
Ya,
çıkacağım da.
Ha.
ya bak bak. Ban.
Reci
Buyurun. Efendim.
bir şey sorup çıkacağım.
Ban.
Tabii abi.
Ha buyur.
TikTok bana niye ban yap yazmışsın?
Şey dada.
Ne oldu oğlum?
Oh.
Ne?
TikTok yazmışsın da ne oldu? Ebru'ya yazmışsın TikTok TikTok
My life be like ooh
Nasıl oldu?
yazmışsın. Ne oldu kanka?
ah, ooh, ah, yeah, ooh, oh nigga koyun.
E, duyuruya baktın mı abi?
Dur bir bak. Duyuruya baktım.
Şey dada.
Duyuruda
E abi S S alttaki işte.
TikTok beni niye böyle yapıyor?
bana diye ban yaptın.
E duyur ama fotoğrafı var.
Bence şakayı anlamadım.
Ha, abi şakayı kaçırdın sen abi.
Kanka anlamadım kusura bakma ya.
Olsun olsun ent.
Reci anlayamadım espri kusura bakma.
Ent abi ent.
Kolay ya, gitar çalsana.
Oo bir sürü yemek. Oh.
Dur ağaç kıracağım. Dur ağaç kıracağım.
Kan şu an ne kadar yemeğim var biliyor musun?
Ne kadar? Too
Bir
Ne kadar?
many.
stek, bir stek koyun eti, yarım stek domuz eti, yarım stek de inek eti var.
Ananı ama. Ananı ama. Haram! <laughs> Haram!
Haram.
Başka zaman konuşmaz ha.
Haram. Haram brother.
Şekerleme.
Haram. Don't eat it. No.
Aa yiyeceğim. Bay bay.
Klorin ne? Sen hayırdır oğlum?
Klorien oyundan ayrıldı.
Girsene oğlum oyuna. Girsene oğlum oyuna.
Kanka dur.
O sıra Reji'nin açlıkları.
Şey yap. Map yapacağım. İşim var.
İyi mecliden çıkak mı o zaman?
Ulan.
Batu gel çıkak sonra girek. Şu an beni de sarmıyor mevzu.
Şu an tam daşşaklı oyunda o arada. Çok daşşaklı oyun.
Evet. Yarrak. <laughs> Of ya.
Yara beni. Yara aşkına.
Sikişelim mi aşkım? <gasps>
Benim geçen sese attığım kaydı gördün mü sen?
Dada.
Ne?
Şey seslinin kaydını alıp chat'e atmıştı, onu gördün mü?
Ha gördüm onu, çok iyi. Ama benim sesim az geliyor ama olsun iyi.
Tam tam senin bağırmayı şey yapmışım.
Ben kaçıyorum.
Kaçıyor mu?
Tamam, biz de gidelim.
Hadi.
Ben de gideyim dinleneyim biraz.
Tam sonra derim baba ya.
Ya.
Tamamdır abi. Sana görüşürüz. Ben de kaydı kapayım. Arkadaşlar e, on dört dakika kırk bir saniyelik M C serüvenimiz de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Ha, bir şey demek istiyor musunuz?
Abi bu bir şey videosudur.
Allah.
Deneme videosudur.
Evet.
Cidden bir S M P'miz olacak. Ve bunun üzerinde çalışmalar yapıyoruz.
Evet.
Bu sadece bir haber videosudur. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Kendinize cici bakıyorsunuz.
Evet.
Abi benim söylemek istediğim çok önemli bir şey var.
Diğerleri. Evet.
Fuck niggers.
Burada bak bu, bu olmaz.
<gasps>
Bu aştı sınırları.
Batu sen sosyal mesaj vermek istiyor musun?
Bunu artık biplersin.
Minecraft chatinden falan sosyal mesaj vermek ister misin? Yarrağımı ye Reci Bey efendim. Ah efendim Batu.
<laughs> Yarram yerici bey efendim.
Reci, Reci, Reci ya. He.
Hadi ben kaçtım.
Hadi görüşürüz. Küpek aç. Ney? Küpek?
Abi.
Küpek alacaksın.
Abi ya.
<laughs> Ha.
Ben senin aynısı aklıma geldi işte, ben tam onu diyecektim.
Abi para yok. Para yok.
Köpek aç olabilir ama almayacağım.
Bence şu an Regi köpekten daha aç.
Açsa doyur diyecektin. Siktir git, tam altı dört çektim Ece'yi. Neyse arkadaşlar. Bu videoda böyle yarram siki sokuş bir videoydu. Ee, bir sonraki gerçek S M P videomuzda.
Porno. Bir daha böyle kanalları izlemeyin. Şaka.
Ne diyorsun oğlum? Seni banlarım sunucu.
Şaka ya.
Seni banlarım sunucu.
Hayır. Hayır.
Seni ban, seni ban, seni ban, seni banlarım sunucu oğlum.
Hayır.
Ben sunucunun mekanın sahibi geri geldi.
Hayır. Şaka yaptım, özür dilerim.
Tamam. Ee, kay, kay, ses, arkadaşlar e, kaydı durduruyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Oh, yarasın.